Dünya üzerinde 150 milyondan fazla kullanıcıya sahip en büyük projeyi tanıttığım bu videoya sen de hoş geldin. Bu videomuzda Hamster Kombat'tan bahsedeceğim. Hamster Kombat şu an dünyanın en büyük projesi ve herkesin özellikle sonbahara doğru en çok beklentisinin olduğu proje. Bu projede aslında amacımız şu. Gördüğünüz gibi her dokunuş başına kazancımız var. Coinlerin level up'ları var ve saat başı karlarımız var. Bizim aslında oyuna ilk önce başlar başlamaz yapmamız gereken en önemli şey saat başı karımızı arttırmak. Bu da nasıl oluyor? Oyuna başlar başlamaz aslında bize şöyle aşağıdaki bölümler yer alıyor. Yapmamız gereken en önemli şey sıfırdan başlarken airdrop kısmında ton cüzdanımıza tıklayıp bağlamak olacaktır. Zaten buraya tıklar tıklamaz yönergeleri takip ederseniz ton cüzdanınızı çok rahat bir şekilde bağlarsınız. Ondan sonra ilk başladığınızda burada gördüğünüz coinlerinizin sayısı çok az olacaktır. 5000, 10.000, 15.000 dolaylarında olacaktır ve bu paraları hızlı bir şekilde yükseltip yatırım yapmamız gerekiyor oyun parasıyla. Bu yatırımları püf nokta olarak hızlı elde edebileceğiniz yer ise Earn kısmı olacaktır. Benim size şahsi en çok tavsiye ettiğim Hamster YouTube'dur. Mesela diyor ki yeni YouTube videomuzu izleyin. Buraya tıklıyorsunuz. Video ortalama 2 dakika olur, 3 dakika olur, 5 dakika olur. Hemen izliyoruz ve izledikten sonra buraya geldiğimizde 100.000 geldiğini görüyoruz. Maksimum 1 saat check etmemizi istiyor bize Hamster Kombat ve 1 saat içerisinde 100 binimizi veriyor oyun parasıyla. Buralardan en büyük yapmamız gereken tekrar ikinci şey daily reward'lerimizdir. Oyuna girer girmez günlük ödüllerimizi buradan topluyoruz. Ve bu paraları nasıl büyütebiliriz aslında? Çünkü Hamster'ın açıkladığı gereği bizim için en önemli parametre saat başı kardır. Yani burada biriken para değildir. Saat başı kar ve buradan alacağımız leveller, yani buradan ne kadar çok para biriktirdiysek seviye alırız. Başladığımız vakit bir referansla geldiğimizde bronz ve silver liginden başlarız. Eğer bir davet koduyla gelirseniz ben aşağı açıklama kısmına Hamster Kombat'a nasıl gireceğinizi, hangi linkle bağlanabileceğinizi göstereceğim. Telegram'ınız kurulduysa eğer aşağıdaki linkten referans kodumla girerseniz de direkt Hamster Kombat'a bağlanabiliyorsunuz ve play diyerek de zaten girebiliyorsunuz ve 5000 ile başlayacaksınız. İçeride şu an canlı olarak ne kadar para birikirse o kadar level alıyoruz. Bu öyle bir oyun ki burada birikmiş paramızla saat başı karını dengeleyerek geliştirdiğimiz bir oyun. Şimdi kafanızı çok karıştırmadan şuraya geleceğim. Başta bizim bol bol saat başı kar kasmamız lazım. Yani ne kadar para elde ettiysek 50 bin olur, 100 bin olur, buradaki mine kısmındaki bölümlere yatıracağız. Burada gördüğünüz tüm kısımlar sizde level 0 olacak. Herhangi birini yükseltmek için örnek veriyorum. Buraya tıkladık. Level 0'dı.
Al diyoruz ve buradan aslında saat başı karımızı arttırmış oluyoruz. Nasıl oluyor? Diyor ki mesela 697 bin, örnek veriyorum. Size diyecek ki 5000 harcarsan saat başı kar sana 50 veririm, 100 veririm. Şu an gördüğünüz gibi 500 veririm şeklinde olacak. Ve biz bunları aldıkça saat başı karımızın arttığını göreceğiz. Yani buradaki püf nokta doğru kartları doğru zamanda almak olacaktır. Biz özellikle baştan yeni başladığımız için zaten sürekli hızlı hızlı para kasıyor olacağız. Ve bizim günde iki kez aslında alabileceğimiz çok büyük bir avantaj var. Günlük combo dediğimiz şey her gün saat 3'te yenilenen ve benim de her gün kanalda paylaşacağım günlük kombolar. Bu ne demek günlük combo? 3 tane kart belirleniyor her gün ve bu kartları biz oyundan satın alırsak toplamda biz 5 milyon kazanmış oluyoruz ve yeni başlayan biri için en kıymetli görev günlük kombodur. Sakın kaçırmayalım. Her gün saat 3'te günlük combo kartlarını ben yayınlıyor olacağım ve daha ayrıntılı bir şekilde görmüş olacaksın o videoda. Ve ikinci kaçırmamamız gereken de her dokunuş başına kazancı 3 kez tıkladığımızda gelen günlük şifredir. Her gün saat akşam 10'da yenilenen günlük şifremiz bir kelimeye oluşturmakla oluyor. Onun da aynı şekilde her gün videosu geldikçe, sizlere gösterdikçe de kendini geliştiriyor olursun. Bunda da 1 milyon elde ediyoruz. Toplamda 6 milyon oyun bize vermiş oluyor. Örneğinde tekrar hatırlatıyorum. Daily Reward'ları eğer 10 gün üst üste yaparsak da toplamda en son ödülümüz 5 milyon olacaktır. Daily Reward'ları da çok dikkat edelim. Başta YouTube videolarıyla iyi para kasalım ve doğru harcamalar yapalım. Bir sonraki videolarda hangi kartlar daha avantajlıdır, hangi harcamalar daha doğrudur, onunla ilgili ayrıntıları da bilgileri veriyor olacağım. Aklına soru takılan herhangi bir şeyde yorumlarda yazabilirsin. Hamster Kombat'ı daha önce duymuş muydun veya yeni mi bizim kanalla birlikte keşfettin? Diğer videolarda tüketiyor muydun? Çok merak ediyorum. Sizlerin daha önce kullanıcı olanlarında saat başı karları neler? Aşağı yorumlara yazabilirsin. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Esenlikle kal.